E, sen Başakşehir maçından önce Yeni Kapı'daki o miting alanında Galatasaray'ın gerekli izinleri aldığı takdirde bir kutlama yapmasını planladığını söylüyorsun.
Evet. Bir kutlama yapacak.
Ona dair detay var mı? Mesela son şampiyonlukta e, Galatasaray Lisesi'nin oradan oyuncular çıkmıştı. Üstü açık otobüste işte bu Levent e, güzergahı üzerinden e, Büyükdere Caddesi'nden stadyuma gelmişlerdi.
Yine aynı şekilde olacak. Evet.
Ona benzer böyle detay bir şeyler var mı?
Benzer planlama var. Yine üstü açık otobüste Galatasaray Lisesi'nin önünden e, otobüs yine çıkacak. Oradan Yeni Kapı'ya gelecek. Zaten Galatasaray taraftarının da Galatasaray'ın da özel bir uygulaması vardı. E, yeni bir e, app uygulaması yaptı. Taraftarları da orayı ücretsiz alabilmeleri için bir e, planlama yapılıyor. O uygulamayı indirip içeriye girin gibi.
Yeni Kapı'daki kutlamalar ücretsiz mi olacak?
Evet. Öyle bir planlama düşünülüyor.
Evet.
Uygulama üzerinden Galatasaray'ın yeni bir uygulaması var.
Peki şöyle bir şey var mı? Ee, beş yıldızlı ürünleri orada Yeni Kapı'da futbolcuların tanıtması üzerlerine giyip de.
Zaten e, formayla büyük ihtimal Galatasaray Kayseri maçından sonra ya da e, herhangi bir beşinci yıldız formalarda çalışmalar başladı, yapılıyor.